It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımsız dolar kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Freeassetsuu arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlar bu önceki mesela bir e, MetaWorld diye bir dolar kazandıran site vardı. Onunla hemen hemen aynı dostlarım. O site mesela öncesinde kapandı. Şu anda da tekrardan sanırım açtılar ve ödemelerini de çok güzel bir şekilde yapmışlardı. O yüzden e, bu siteyi bir an önce tanıtmak istedim ve şu anda zaten sitenin açılalı yaklaşık iki gün oldu dostlarım. O yüzden bir an önce siteye kaydolmanızda fayda var. Ve dediğim gibi dostlarım kanalıma abone olup lütfen like atmayı şimdiden unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Dostlar şimdi link üzerine tıkladığınız zaman zaten ben sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden e, giriş yaptığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane e-mail, ondan sonrasında iki tane güvenlik şifresi oluşturmanız gerekiyor dostlarım ve aşağıdaki doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlarım sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim şu an. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de beş dolarlık bir bonus veriyor dostlarım. Sizin burada yapmanız gereken tek şey, burada farklı farklı arkadaşlar reklam da değil aslında, Amazon'la ilgili şeyler var. En üsttekine mesela örnek veriyorum, tıklıyorsunuz. Ondan sonrasında Order Grab Big diyor arkadaşlar, kırmızı buton yani, ona bastığınız zaman sonrasında karşınıza böyle bir şey geliyor dostlarım. Aslında reklam da değil ve çok kısa bir şekilde sürüyor. Zaten şu anda da göreceksiniz. Sonrasında dostlarım push order diyor, yani mavi butona basacaksınız. Sonrasında tekrardan artık Amazon'la ilgili bir şey gösteriyor. Ve bu dolduktan sonrasında da dostlarım sizlere anında ödemelerini yapıyorlar. Şu anda da zaten e, gönderildi diyor. Evet tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şu anda tekrardan geri geliyorum. Böyle yaptığınız zaman dostlarım sizlere e, üç centlik yani sıfır nokta sıfır üç centlik bir e, kazanç verecek ve bunu zaten günde siz yirmi beş sente kadar yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar zaten e, minimum ödeme tutarı da beş dolar. Zaten beş doları bonus veriyordu. beş doları da yapmak sizin ortalama bir yani on gününüzü falan alacaktır. Ondan sonrasında ücretsiz bir şekilde yatırım yapmadan çekme hakkına sahip olacaksınız. Yani başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ondan sonrasında diyelim ki e, siz çekim yapmak istiyorsunuz. Onu da sizlere göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi withdraw tuşu var dostlarım. Withdraw'a bastığınız zaman bu kısma, yani T R C yirmi olan kısma sizin kendi Tether adresinizi girmeniz gerekiyor. Ondan sonrasında güvenlik şifrenizi iki kez gireceksiniz. Bu sonrasında en alt kısımda da O T P diyor dostlarım. O T P'de yani sizin e-mailinize bir tane kod gelecek. Ee, ondan sonrasında o kodu da girdikten sonrasında otomatikman çekeceksiniz dostlarım. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sonrasında dostlarım eğer yatırım yapmak isterseniz de burada Recharge var dostlarım, yatırım yapmak isterseniz de ona tıkladığınız zaman da zaten e, burada doların adresi otomatikman çıkacak. Bu adresi kopyalayıp ondan sonrasında e, artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi Oradan yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım yaptıktan sonrasında dostlarım bu finansal product diyor arkadaşlar. Yani üçüncü olan kısma girdiğiniz zaman da burada farklı farklı paketler var. Ve paketin süresi mesela arkadaşlar ilk paket yani A planına baktığımız zaman otuz günlük bir süresi varmış ve sizlere yatırdığınız miktardan yüzde dokuz buçuk fazlasını verecekmiş. Ondan sonrasında doksan günlük pakete baktığımız zaman da sizlere artı on buçuk olarak kazanç sağlıyor. Onu da dile getireyim. Ondan sonrasında burada arkadaşlar team kısmına tıkladığınız zaman ise referanslarınız üzerinden de tabii ki kazanç elde edebiliyorsunuz ve referans zaten bu tarz sitelerde çok önemli dostlarım. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden bir an önce e, takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Dostlar o da şu şekilde üç seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde sekiz ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde beşlik bir kazanç elde ediyorsunuz. Yani üç seviyeli olması da çok güzel bir şey dostlarım. Ve arkadaşlar şunu da dile getireyim. Yatırım yapanlara da ekstradan bir e, kazanç yani ödül vereceklermiş. Onu da zaten burada bu kısımda belirtiyor. Onu da söyleyeyim, yani dediğim gibi eğer yatırım yapmak isteyenler de olurlarsa hem o planları satın alabilir ve ekstra ödül kazanabilir. Şimdi e, burada servis kısmı var dostlarım, bu arada müşteri hizmetleri de var. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan WhatsApp üzerinden e, iletişime geçebilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olurlarsa kendilerini riske atmadan yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Bu arada dostlarım çekim yaptığınız zaman da sizlerden herhangi bir komisyon da almıyorlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani o konuda da bir şüpheniz olmasın. Dediğim gibi minimum on dolar olduğu zaman da anında çekme hakkına sahip olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.